Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en kolay çıtır börek hazırlayalım. Öyle lezzetli oldu ki gerçekten milföyden daha iyi. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize hızlı bir şekilde başlayalım. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milim. Ilık 1,5 su bardağı su, yarım çay kaşığı kuru maya ilave edip karıştıralım. Mayayı aktif hale getirelim. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Karıştıralım. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ettim. 4 su bardağı un ile başlayalım. Toplamda 5 su bardağı un ilave ettim. Dikkat edelim. Sizler 4 su bardağı un ile başlayın. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. 5 su bardağı un yeterli oluyor. Yumuşak, ele yapışmayan hamur hazırlayalım. 4 eşit parçaya bölelim. Daha sonra 4 beze hazırlayalım. Üzerini kapatıp 10 dakika dinlendirelim. Açmamız daha kolay olacak. Dinlenen bezeleri açalım. Fırın tepsilerinden daha büyük açalım. Açabildiğiniz kadar, büyütebildiğiniz kadar büyütelim. Hamur kıvamı çok güzel olduğu için çok rahat açılıyor. Toplamda 4 beze hazırlamıştık. 4 bezeyi açıp bir kenara alalım. Bütün bezelere aynı işlemi uygulayalım.
4 bezeyi açtım, bir kenara aldım. İlk bezeden başlıyorum. Toplamda 200 gram tereyağı kullandım. 4 beze için. İlk bezenin her tarafına eşit gelecek şekilde tereyağını sürelim. Daha sonra ikiye katlayalım. Videoda gördüğünüz gibi yapalım. Katladıktan sonra bir kez daha tereyağı sürelim. Son işlemi yapalım. Bir kenara alalım. Diğer yufkayı açalım. İlk hazırladığımız yufkayı içine alalım bezenin. Tekrar katlayalım. Üzerine tereyağı sürelim. Bir kenara alalım. Şu anda toplamda 2 adet yufka kaldı. En son bir tanesini bir kenara alalım. Çünkü hazırladığımız bütün yufkaları içerisine alacağız. Şu anda 3. yufkayı hazırlıyorum. Dikkat edelim, videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım. Bütün yufkaları içerisine aldım. Daha sonra katladım ve üzerine tereyağı sürüyorum. Tekrar katlayalım, bir kenara alalım. Son yufkanın üzerine alalım. Şu anki açtığım yufka 4. yufka. Bütün hazırladığımız yufkaları içerisine alacağız. Öncelikle tereyağı sürelim. Her tarafa eşit gelecek şekilde sürelim. Hazırladığımız bütün yufkaları içerisine alalım. Videoda gördüğünüz gibi yapalım. Kalan tereyağını da üzerine ekleyelim. Daha sonra katlayalım. Gerçekten çok kolay bir tarif, çok hızlı oluyor. İşlem bu kadar. Katladıktan sonra bir servis tabağına alalım. Daha sonra dolaba 10-15 dakika dinlendirelim. İçerisindeki tereyağının biraz donmasını sağlayalım. Bu yöntemle hazırlayıp dolaba koyduktan sonra sabahta hazırlayabilirsiniz. Pişmiş halini de derin dondurucularınızda da saklayabilirsiniz. Çiğ halini de. Dolapta 15-20 dakika dinlendirdim. Daha sonra merdane ile açıyorum. Fırın tepsisi büyüklüğünde açmanız yeterli olur. Ölçüye göre kare fırın tepsileri tam ayar oluyor. Merdane ile iyi bir şekilde açtıktan sonra keselim. Bu kısımlar size ait, daha büyüğünde kesebilirsiniz. Ben biraz küçük keseceğim. Videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım.
İçerisi için lor peyniri veya çökelek ilave edebilirsiniz. Kaşar peyniri de çok güzel yakışıyor. Ben çökelek kullandım. Bir çay kaşığı ilave ettim. Bu yöntemle videoda gördüğünüz gibi katlayalım. Kenarlarını da hafiften kapatalım. Toplamda bir tepsi oluyor. Bu arada ben kenarlarını kestim ve bir kenara aldım. Hemen sizlere yakından da göstereceğim. Kenarlarını da ziyan etmeyelim, hazırlayalım. Tepsiye gelişi güzel dizdim. Sizler sırayla da dizebilirsiniz. Üzeri için 2 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Her tarafa iyi bir şekilde sürelim. Şu anda fırını açtım. 180 dereceye ayarladım. Artık fırına verebiliriz. Fırından çıktı. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şu anda çok sıcak. Ben bile dokunamıyorum. Çıtır çıtır oldu. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.